Yasemin, kızım acıktıysan ben sana bir şeyler hazırlayayım. Sen uğraşma öyle.
Ay hiç gerek yok, siz zahmet etmeyin, ben hallederim.
Ay ne zahmeti yavrum. Olur mu hiç öyle şey? Bırak ben yapayım.
Olur olur, vallahi olur. Ben kendim hallederim, siz merak etmeyin.
Ama olmaz ki.
<laughs> Olur, siz hatta oturun. Vallahi oturun şöyle.
Peki kızım. Hanımım, siz de bir şeyler ister misiniz? Hazırlayayım mı?
Yok, sağ ol emektar. Yasemin, Pakize'ye uğradım, iyi görünüyordu. Sağlığı gerçekten iyi mi?
Gayet iyi. Biraz önce serumunu değiştirdim zaten. İyi, merak etme.
Şükürler olsun. Aa, sen niye yapıyorsun emektar?
E, hanımım söyledim ama istemedi.
Aa, yok yani Suzan teyzeye oturmasını ben söyledim. Ben kendi işimi kendim hallederim.
E, bakıyorum. Buyurun memur bey.
İyi günler. Beni emniyetten Serkan komiserim yolladı.
Ne oluyor emektar?
Hanımım Serkan komiser göndermiş.
Kapıda nöbette olacağım. Bir durum olursa seslenebilirsiniz.
Sağ ol evladım. İyi nöbetler. Bu iyi oldu.
Evet hanımım, ne olur ne olmaz.
Vay be, koruma da gelmiş. Halil, bak görüyor musun, koruma polisi de gelmiş, nöbet tutuyor.
Ayfer, çekil şu pencerenin önünden. Bak şimdi biri görecek.
Allah Allah, görürlerse görsünler Halil, ne var bunda?
Yahu ayıp, ayıp.
Halil, kime ayıp, kimin görmesini istemiyorsun sen? Hı? Söylesene, Münevver Hanım görmesin diye desene bana. Görürse görsün, umurumda bile değil.
Ya.
İyi misin Halil? Kendine dikkat ediyor musun?
Hiç merak etmeyin Münevver Hanım. Çok şükür iyiyim.
Ne iyi ettin de geldin. Eskisi kadar sık görüşemiyoruz. Ben de üzülüyorum bu duruma.
Biraz toparlayayım da yine bol bol görüşürüz Münevver Hanım. Ee, kapıda polis arkadaş nöbete başlamış.
Eh, ne olur ne olmaz dedik. Şu Tahsin'in ne yapacağı hiç belli olmaz. Serkan komiser de bir koruma polisi gönderdi.
Göndermiş göndermesine de.
Bir şey mi var Halil? İyi olmadı mı diyorsun?
Münevver Hanım, size anlatma fırsatım olmadı ama bu Serkan komiserle ilgili bazı şeyler var.
Neymiş?
Biliyorsunuz ben kalp krizini sorgu esnasında geçirdim. Sorguyu yapan da bu Serkan komiserdi. Çok üstüme geldi. Son noktada da bana Mine'nin fotoğrafını gösterip onun üzerinden tehdit etmeye kalktı. Kalp krizini de bu yüzden geçirdim zaten.
Bunu bana daha önce neden anlatmadın Halil?
Münevver Hanım, bir sürü şey oldu. E bu süreçte görüşemedik de fırsatım olmadı, kusura bakmayın. İşin açıkçası Serkan komiserin de hayatımıza bu şekilde dahil olacağını ben tahmin edemedim. Ben bu Serkan denen adama hiç güvenmiyorum. Bunu Burak'la da paylaştım.
Burak ne dedi?
Yani Remzi yüzünden biraz kuruntu yaptığımı düşünüyor. Bilmiyorum, belki de haklıdır, kuruntu yapıyorumdur. Ama ne olursa olsun Remzi'den sonra daha temkinli hareket etmemiz gerekiyor. Birine güvenirken iki kez düşünmemiz lazım Münevver Hanım.
Haklısın Halil. Anlattıklarını değerlendireceğim. Bana anlattığın için teşekkür ederim.
Estağfurullah. Münevver Hanım, benim sizden bir ricam olacak. Eğer müsaitse Pakize'yi görüp bir geçmiş olsun demek isterim. Biliyorum konuşamıyor ama en azından ne kadar üzgün olduğumu söylemek isterim.
Tabii Halil. Onu bulmak için uğraşırken neler geldi başına. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim hiç bilmiyorum.
Estağfurullah, hak değil de Münevver Hanım. Benimkisi daha çok helallik istemek. Yani neyin nasıl olduğunun çok bir önemi kalmadı benim için. Ama Pakize'nin evden kaçması, sizden kopmasında benim de suçum var.
Ne suçu Halil? Senin suçun falan yok. Sen ben ne dediysem onu yaptın. Sus dedim, sustun. Ne olduysa, ne yaşandıysa hepsi benim suçum. Hadi git gör. Ona geçmiş olsun de için rahatlasın. Yukarıda, eski odasında.
Teşekkür ederim Münevver Hanım.
Çetin, oğlum yemeğe gelmedin. Acıkmışsındır diye sana yemek getirdim.
Sağ ol Suzan teyze. Yani aç değilim ama istersen bırakabilirsin.
Çetin, neyin var oğlum?
Bir şeyim yok Suzan teyze.
Pakize'yi ben büyütmedim. Ama sen ben konağa geldiğimde küçücük bebektin. Elimde büyüdün oğlum. O yüzden her halinden anlarım. Sende bir şeyler var.
Bugün babamın mezarına gittim Suzan teyze. O öldüğünde ben daha çok küçüktüm. O yüzden çok bir şey hatırlamıyorum. Neredeyse hiç anımız yok. Ama ablam daha şanslıydı tabii. O daha çok zaman geçirdi. Tanıma şansı oldu. Daha çok hatıra biriktirdi. Suzan teyze. Keşke babam o gece çekip gitmeseymiş.
Keşke oğlum, keşke.
Ama ablam toparlansın, bir kendine gelsin. Barıştıracağım onları. Bu yıllardır süren küskünlüğü sona erdireceğim.
Biliyordum oğlum. İşte bu yüzden gelmene çok sevindim. Bu küskünlüğü bir tek sen bitirebilirsin. Başaracaksın Çetin. Biliyorum. Hadi oğlum, sen yine de birkaç lokma bir şey olur mu?
Tamam. Bu genç adamın kim olduğunu bulmalıyım. Bir an önce bulmalıyım. Bir an önce.